Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dead by Daylight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki tane katille oynayacağız. Biri Kancalı Kepçe, diğeri de Onryo mu? Onryo mu? Onryo mu artık neyse, şu O nasıl okunuyorsa onu ikisiyle oynayacağız. Çünkü 2 haftadır video atamıyorum. Nedeni de arkadaşlar orada şunları da göstereyim şöyle hızlı. Nedeni arkadaşlar, boğazım çok kötü ağrıyordu. Sonra doktora gittim. İlaç aldım ve şu an iyiyim yani. Boğazım bayağı kötüydü yani. Konuşamıyordum ve her yutkunduğumda sanki böyle mide asidi yutuyormuşum gibi. Doktorun verdiği ilacı işte 2 hafta boyunca falan aldım. Bu arada ben aslında bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Birincisinde video kayıtta değilim. Her video çeken kişinin illaki bir kez yaşadığı ya da yaşayacağı bir şey. Bu katilimizin özelliği arkadaşlar, dolapların içinden çıkabilmesi, yani dolaplara ışınlanıyor ve içinden çıkıyor. Bir dolabın içindeyseniz ışınlandığınızda o zaman bir kez daha bir dolaba ışınlanabiliyorsunuz. Dışarı çıkmadıysanız ışınlandıktan sonra bir daha ışınlanabiliyorsunuz. Yani iki kere ışınlanabiliyorsunuz bir seferde. Bu skin'i de şeyden aldım. Etkinlikten. Etkinliği de yapmanızı öneriyorum. 6 günü falan kaldı yani. Videoyu yüklediğimde 6 günü kalacak. Orada dolaba girdi o bence. Güzel. Beleş kancaya asma. Orada hiç görmedim yani gerçekten. Ablacım ne yapıyorsun? Tamam o şimdilik kalsın. Ablayı yaralayabilsek yaralayalım diyecek ama. Adam da hızlı ölmüş lan. Bu kadar hızlı ölen pek olmaz yani. Üzüldüm adama. Buradaki abla hala burada mı? Adam direkt oyundan çıktı. Çok haklı bu arada.
Adam direkt oyundan çıktı, gayet haklı. Ben bu arada arkadaşlar video çekmediğimden beri video çektiğimden beri şey oynamıyorum. Dead by Daylight, çünkü yarıktaki bütün ödülleri aldım. İşte 6 gün sonra da yani bu videoyu paylaştıktan sonra 6 günü kalacak. O zaman yarık yenilenecek ve ben de tekrar oynamaya başlayacağım yani. Bütün her şeyi aldıktan sonra bir şey kalmıyor hani. İyi oynayıp fazla puan almanızın çok da bir amacı kalmıyor açıkçası. Ve sıkıyor yani o da. Çünkü bedavaya ödül alıyormuş gibi oluyor yarık aldığınızda ve bu da çok eğlenceli bir şey aslında. Arkadaşlar isterseniz bir ara gene Fortnite videosu da çekerim ama yani çok böyle aşırı eğlenerek çekmem yüksek ihtimalle. Çünkü Fortnite'de canımı sıkan bazı şeyler var. Şimdi ondan bahsetmek istemiyorum çünkü bazılarınız farklı bir şey düşünüyor. Bu çok gayet normal bir şey yani. Herkes aynı şeye düşünmez, herkes aynı şeye hak vermez. Zaten anlayanlar anlamıştır beni. Kayıttayım değil mi lan? Şu alttaki ikonlar iyi ki var. Bunlara genelde bakmıyorum. Ama şimdi baktım yani çünkü az önce videoya çekmemişim. Yaklaşık bir 40 dakika ya da yarım saat oynadım çünkü. Bu arada o kilitleri de arkadaşlar fark etmişsinizdir. Onları kurbanlar takıyor. Ve onları kurbanlar taktığında benim dolaba ışınlamamı yavaşlatıyorlar. Dolaba ışınlandığımda dolaptan çıkmak için sürem artıyor. Ya abicim o fener bir işe yaramaz bende. Bu arada karakterin tipi güzel. Kıyafeti güzel. Jeneratör yapıyor, o kadar hızlı değildi bu. Bunu asarız ya bu arada. Yakınız adama. Son anda var ya. Vuramadım sandım bir an. Bir kişi kaldı lan bunlar şey. Ablacım ne kalkıyorsun? Adam asmacı oynuyoruz burada.
Abi bak sen de kalkma. Sen de mi kalk? Ya adam asmacı oynuyoruz burada. Neden hemen pes ediyorsunuz? Orada yarıklar falan ya da bu artık neyse çizikler bayağı bir belli oluyor. Modda arkadaşlar şu an adamlar kalp sesi vesaire duyamıyor. Bu da gayet güzel bir şey aslında yani. Adam paletten atlayacak yüksek ihtimal. Çok güzel. Abimizi asalım. Dolaplara da ışınlanalım şöyle ezberleyip ışınlanmayalım. Bu arada harbi güzel yere ışınlanmışım lan. Cidden videoya göstermek için öyle bir yere ışınlanmıştım. <laughs> Adamlar tam oradaymış. Hile demiş olabilirler yani. Ama ilk adam üzüldüm lan, çok hızlı öldü. En azından iki kez asılıp da ölseydi. Ben kurtulacağım. Kurtulmadın sen. Şu abimizi asalım. Burada bir güzel fake atarım ben. Orada sadece 3 jeneratör yapmışlar. Bu yaptığım ne kadar mantıklıydı bilmiyorum ama. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya kalıntımı gerek kalmadı. <laughs> Gerek kalmadı. Adam önüme atladı.
Benim yapacağım şey de mantıklıydı aslında. Kalıntımı oraya bırakacaktım arkadaşlar. O kalıntımı ışınlanabiliyorum. Ondan sonra kendim yukarı çıkacaktım. Adam da geldim diye aşağı atlayacaktı. Ben de aşağı ışınlanacaktım. Bu arada ışınlanma dediğim de yani anında ışınlanıyorum yani. Hiç animasyon falan yok kalıntıya ışınlanırken. Çünkü aslında zaten olduğunuz yere ışınlanıyorsunuz. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Siz orada duruyorsunuz ve ruhunuzu yorluyorsunuz ışınlanmanız için. Onun gibi bir şey yani. Fake diyecek burada birimiz. Yüksek ihtimalle adam yer ama ben de yiyebilirim. O adamda özellik varmış, avantaj varmış. Hızlı koştu. Ama hızlı koşmak o kadar da işe yaramaz. İki kişi kaldı ve iki jeneratör kaldı. Tamam, şunu paletimizi de kıralım. O abla da yerini belli etti, güzel. Oradan kaçabilir ben adam asana kadar. Şimdi orada dolap varsa hemen ışınlanayım. Kilitliymiş yalnız dolap. Bu arada kilitli dolaplar normalde sarı arayla gözükmüyor arkadaşlar. Ben bir avantaj gibi bir şey taktım, o yüzden öyle gözüküyor. Şu anda adam buradan kaçabilir eğer diğeri ölürse diyecektim. Kurtardı. Şu an ikisi de buradan yakın ama onu biliyoruz. Palet var mı acaba yakınlarda?
Ama asalım bunu da. Ha, ikisinin de bir asımlık hakkı var. Aa, öldü bu. Tamam, o zaman kapağı bulacağız. Ne kapağı? Ha, sandık. Kapak için ben genelde arkadaşlar yapılara bakıyorum. Yapılarda çıkma olasılığı daha yüksek çünkü. Ama yapıda çıkmama ihtimali de var tabii ki. Ha, ya adam bulacak kapağı ya ben. Kapağı bulmuş adam. Sesini duydum ve kapak sesi de var. Bu arada şu şey ne onu anlamadım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi şunu unutmayın. Burada kurbanlarımıza güzel kıyafetler var. Şu ikisi. İki tane anahtarlık işte muska. Burada güzel bir tüfeğimiz var katil için. Burada şu anki katilimizin bir kolu var. Şu anki katilimiz için parlayan göz var ama çok gereksiz bir şey yani. Sonra burada gene kurbanlarımıza güzel kıyafetler var. Burada güzel bir katilimize şey var. Balta. Burada işte kostümün o ana kısmı var. Burada da kostümün silah olan kolu var. Pantolon. Burada şövalye katilimize mavi efektli bir kask var. Geçen etkinlikte arkadaşlar Cadılar Bayramı'ydı, orada da zaten bazılarınız yani çoğunuz biliyordur herhalde, şu kostümü almıştım. Yani arkadaşlar Dead by Daylight etkinliklerini kaçırmayın, bunun gibi ya da işte bunun gibi gayet güzel kostümler veriyorlar. Yani bunlar bedava arkadaşlar. Bedava şeylerden zarar gelmez yani. İkinci katilimize geçelim. Onun da avantajlarını göstereyim. Şu özelliği de anlatayım. Bunu az önceki katilde de bir altı levelini kullanıyordum. Bir jeneratöre hasar verdiğimde bu 60 saniye boyunca etkinleşiyor ve arkadaşlar jeneratör normal hızını %175 kadar hızıyla geriliyor ve bize haresi görünüyor. Şunu zaten biliyorsunuz, neredeyse her katilde kullanıyorum. Bunu taktığımızda kör olmuyoruz. Az önceki katilde de şunun gibi şeyler takılıydı, o yüzden kilitlenmiş dolaplar
İngilizce her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
sarı hareyle görünüyordu.
Bu katil de arkadaşlar bazen jump scare atabiliyor. Bunu önceden söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar o katili, yani bu katili şeyden bilenler vardır. Yani bunu bilen zaten çok fazladır şeyden, Halka filminden. Bunu arkadaşlar yani o menüdeyken jumpscare attığını söylemiştim. Bunu arkadaşlar yani arkasını çevirseniz bile, yani böyle size bakmamasını sağlasanız bile o size jumpscare atabiliyor. Bunun da özelliği arkadaşlar kaybol diye bir şey çıkıyor. Bir etkileşimliymiş de. Onu yaptığımızda görünmez oluyor muyuz olmuyor muyuz onu tam anlamadım ama şey oluyor. Adamlar kalp sesi duymuyor yani. Ve tabii ki televizyonların içinden çıkabiliyor bu katil. Kurbanlar da o televizyonları kapatırsa o televizyondan çıkamıyoruz. Adamlar bütün televizyonları kapatırsa hiçbir televizyondan çıkamıyoruz işte o zaman. Öyle bir şey biraz zor ama. Bu arada arkadaşlar bu katil hiçbir şekilde jeneratörlere ve şeye dokunmuyor. Kurbanlar. Bunu da oynarken görürsünüz zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi arkadaşlar bu jeneratöre hasar verdim ve gördüğünüz gibi bu avantajımız etkinleşti şu an. Katil arkadaşlar yani hiçbir şeye dokunmuyor. Bunun da filmiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani filmini hiç izlemedim ama. Bu katil bu arada camdan biraz daha yavaş mı atlıyor, bana mı öyle geldi? Galiba evet, biraz daha yavaş atlıyor ama emin değilim. Yaralı biri vardı bu arada orada. Sesini duydum. Birisi vardı az önce.
İlk önce şunu asacağım. Diğeri çünkü paletin altında duruyor. Paleti indirebilirler. Almayı deneyeceğim diyecektim. Adam gelmiş gene. Bu bende yemez. Adam da kendine o kadar güvenmiş ki kör edeceğine. Adam paleti bile indirmedi yani. Güzel başladık bu arada. Paleti indirmedi. Bunu da indirmedi. Sanırım biraz yeni bir oyuncu. Çok yeni değil galiba ama yine de yeni oyuncu sayılır. Mesela paletleri ne zaman indireceğini tam olarak bilmiyor. Paletler de aslında çünkü en önemli şeylerden biri kurbanlar için. Palet varsa ve el feneri varsa zaten çok çok fazla şansınız oluyor katilden kaçmak için. Bu bayağı bir acemi olabilir. Bu hareketten sonra adam görüş açımdayken dolaba saklanıyor. Ve ben gelince de kaçmıyor yani. Bir kaybolalım.
Bu taraftan gelecek mi? Gelmedi. Bu tarafta. Bu sefer fake'in işe yaramadı galiba. Kardan adamı da kırayım, çok şüpheli gözüküyordu. Kurtulma şansı var bu arada adam. Hiçbir jeneratörü de yapamazlar. Bunlar yüksek ihtimalle kaybedecek. Adam nereye gitti? Diğerini kurtaracak yüksek ihtimalle. Ben onu kaybettim bu arada. Tabii fazla hareket var, bir bakalım. Amcacım sen harbi acemisin galiba. Gene gözümün önünde dolaba saklanıyorsun. Paletleri nerede kullanacağını bilmeyebilirsin de. İki kez katilin gözünün önünde dolaba girmek yani. O kadar da olmaması lazım normalinde. Güzel yermiş lan bu arada saklanmak için. Ama işte ses kasma diye bir şey de var oyunlarda. Yine kapak arayacağız. Adam kardan adam olmuş. Neden kardan adamla gitmeyi inat ediyorsun ki? Kaçtı lan. Ya da gene mi kardan adam oldu? Sanmıyorum. Ne olabilir? Biz kapağa bakalım. Adam yaralı şu an zaten. Adamı aramakla uğraşırsak adam bizden önce bulabilir.
Kapağı buldum. Kapatalım. Tamam, şimdi bir de çıkış kapıları kapanacak eğer adam düğmelerle etkileşime girerse ve bana bir uyarı gelecek. 48 saniyeliğine falan kapılar kapanacak yani adam etkileşime girerse. Ama adamı zaten gördüm. Şansı çok zordu ama. Adamı görmesem bile kapılardan şey yapacaktım yani. Da kaçacak galiba benden. Kancalar uzak. Bu tarafa kaçması benim için daha iyi bu arada aslında. Zamandan da ölebilir. Ben yakaladım adamı. Şöyle alalım. Kaybolduğumuzda puan geliyor mu oradan? Puan geliyorsa. Ya da televizyona ışınlanalım. Biraz XP gelsin. Palet varsa onu da kırarız. Orada evet şeymiş. Oyunun sonunda adam asmamız gerekiyor. Kurban indir görevleri çok basit ya. Bir sonraki katilimiz de arkadaşlar bu arada bu sefer önceden göstereyim. Katil de fena katil değildir yani. Ama özellikleri şimdilik baya kötü. Bunu videodan önce geliştiririm. Oyunu oynamıyorum ama oyunu oynamadığım için de bana az da olsa yani oynasam daha fazla alırım, o yüzden az. Bana kan puanı ve parıltılı kristaller veriyor. Bunu da arkadaşlar tekrar hatırlatayım, yapmayı unutmayın. 6 günü kalacak bu videoya attığımda. 6 gün içinde zaten yapabilirsiniz arkadaşlar. Katilden hiçbiri yoksa da yeni alın arkadaşlar yani. Bunlar boşa gitmiyor, envanterinizde duruyor. Katili aldığınızda kullanabilirsiniz. Katili olanlara da yani şu tüfek bence güzel yani, bunu deneyebilirsiniz eğer sizde bu katil varsa. Katilin normal orijinal görünüşünü bilmeyenlere de göstereyim.
Onun orijinal görünüşü bu şekilde. İlk sayfada şöyle bir şey de alabiliyorsunuz ama çok gereksiz bence. En büyük kısmı bu zaten şeyin. Bence gayet güzel bir set. Korkutucu yani, güzel yapmışlar, emek var. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun o zaman. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.